Cenab-ı Hakk'ın tecelli ile esma sıfatı hüsna nasıl namütenahi oluyor? Cenab-ı Hakk'ın tecelli ile esma-ı sıfatı hüsna nasıl namütenahi? Cenab-ı Hak esas zatı itibariyle namütenahi diyoruz. Yani idrak edilmez. Ama kemsiz, keyifsiz eskiler derlerdi. Ne matematik olarak anlatabilirsiniz ne de hendese, geometri olarak anlatabilirsiniz. Allah Celle Celaluhu bu ölçülerin içine girmez. Ne cismu ne arizdir, ne cevher ne müteheyyiz. Yemez içmez, zaman geçmez, beridir cümleden Allah. Tebeddülden, tegayyürden, dahi elvan-ı eşkaldan, muhakkak ol müberradır, budur selbi sıfatullah. Ne göklerde, ne yerlerde, ne sağ sol, ön artta, cihetlerden münezzehtir ki hiç olmaz mekan Allah. Bunlar sıfatı selbiyeyi anlatıyor bize. Kemsiz, keyifsiz Allah'ı anlatıyor. Namütenahi Allah varlığını anlatıyor. Onu idrak etme, idrak etmeme içindedir. Ve bu söz Hazreti Ebu Bekir'in sözüdür. Resul-i Ekrem ma arafnâke hakka ma'rifetike ya maruf. Ey maruf, seni hak ile bilemiyoruz. Ey mezkur, ma zekernâke hakka zikrike ya mezkur. Seni hak ile zikredemiyoruz. Vaka bunlar hadis kritiği açısından tenkit edilir sözlerdendir. Hadis ölçüleri içinde çok sahih değil. Şu son arz ettiğim iki husus. Allah'ın namütenahiliği bizim mütenahiliğimizle ancak anlaşılır. Bizde her şey sınırlıdır. Sınırlı kudret, sınırlı irade, sınırlı bilme, sınırlı görme. Allah'ta ise Celle Celaluhu bunların hepsi namütenahidir. Cenab-ı Hak bütün kevnü fesadı bir anda yok eder, bir anda var eder. Zati kudretiyle. İşte sınırsız bir kudret. Şu gördüğümüz ışık hızıyla trilyonlarca sene ötelerde mekanlar, bütün mekanlar Allah bir anda yaratır mı? Sınırsız kudretiyle yaratır. Hepsini bir anda tedbir eder mi? Sınırsız iradesiyle tedbir eder. Hepsine bir anda vaziyet eder mi? Sınırsız meşiyetiyle vaziyet eder. Hepsini bir anda görür mü? Sınırsız basarıyla Allah görür. Hepsinin bir anda sesini işitir mi? Sınırsız sem'iyle işitir. La yuşgiluhu sem'un an sem'in. Hiçbir şeyi duymak diğer şeyi duymasına mani değildir. Halbuki bizde manidir. Biz bir şeyi en çok iki şeyi, hafızlık dinleyenler üç şeyi dinlerler, karıştırırlar. Allah milyarlarca sesi duyar fakat hiçbirini karıştırmaz. Ben dua mevzunu anlatırken bu mevzu şahsi başıma gelen misalleriyle arz etmiştim cemaate. Hakkal yakinini yaşamış bir insan olarak bütün her şeyi duyan Allah'ın duyduğunu bana duyurduğu kadarıyla arz etmiş, başkalarının duyurması misaline dikkatinizi çekmiştim, durmayacağım üzerinde.
İşte Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve esmasına böyle sınırsız diyoruz. Ama Allah isimleriyle malum, sıfatlarıyla muhat, zatıyla mevcudu meçhul, ona maruf diyoruz, mirsad-ı tefekkür olsun diye. Sadece hakkında bir malumdur, bilinendir diye düşünelim diye. Yoksa haddi zatında la tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Bütün hibali, hiyali iktita eden bir kanunu küllidir. Bu da ne demek? İnsanın bu mevzuda sağa sola başvurması, başı açık yalın ayak hayallerle koşması, onu tanıma sevdasına düşmesi, bütün bu ipleri koparabilecek Allah'ın değişmez bir kanunudur.